Merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun zamandır röportaj videosu çekmiyorduk. Mert'i yakaladık, hemen onunla bir video çekelim istedik. Şimdi kendisi Türkiye yirmi dördüncüsü. Ona sormak istediğimiz sorular var. Mesela eşit ağırlıkta matematikten nasıl çalıştı, son zamanlarını, son üç ayını mesela nasıl değerlendirdi? Bunları sormak istiyorum. Hem zaten kendi kanalında da birçok şey anlatıyor. Eminim bugün de bize çok güzel şeyler anlatacaktır.
Şimdi Ömer, öncelikle ben bir kendimi tanıtayım. Arkadaşlar ben Mert Yiğit Yıldız. İşte YouTube'dan da belki tanıyorlardır arkadaşlar. Benim de bir kanalım var. Eşit ağırlık alanında kırk dördüncü, sözel alanda da yirmi dördüncü oldum. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Fakültesine yerleştim. Şimdi özellikle hani son üç ay civarı bir süremiz var. üç, üç buçuk ay civarı bir süremiz var. Bu süre zarfında arkadaşların neler yapması gerektiğini biraz anlatmak istiyorum. Çünkü bu süre aslında diğer aylardan çok daha önemli bir süre. Çünkü insanlar artık ya deneme netim düşük geldi, olmayacak diye bırakabiliyor.
Evet.
Veya yapamayacağım, netlerim bir türlü artmıyor deyip bırakabiliyor.
Yani hem psikolojik anlamda hem de böyle kopmaların yaşandığı bir dönem aslında, değil mi?
Kopmaların yaşandığı. Bir de şunu da söyleyeyim sana, eşit ağırlıktan çok güzel net arttırabileceğimiz bir dönem. Neden? Çünkü arkadaşlar eşit ağırlık dediğimiz kısmın özellikle sos bir kısmı bir anda net arttırılabiliyor. Yani sen oturup da bir Cumhuriyet Edebiyatı'nın tarihi bitirdiğinden ertesi günü onunla ilgili soruların hepsini yapabiliyorsun. İşte zaten matematikle hani eşit ağırlıkçının genel derdi budur. Sana da gelmiştir. Hiç
Evet evet yorumlarda çok fazla geliyor. İşte eşit ağırlıkta matematik çok değerli biliyorsunuz, sıralama anlamında etkiliyor.
çok değerli.
Bunu biz nasıl yapabiliriz diye soruyorlar.
Hmm, işte biraz bundan bahsedelim. Ya adam niye o soruyu soruyor biliyor musun Ömer? Sos bire çalışıyor ya.
Hı hı.
Ertesi üç gününcü, üçüncü gününde bir bakıyor ki netleri artmış. yirmi yapıyordu, yirmi üç olmuş, yirmi dört olmuş. Ama matematikte böyle değil ki. Ha, sen de bilirsin. Ya matematik arkadaşlar bir günde, iki günde konuyu bitirseniz dahi soruları çözmeniz gerekiyor.
Kesinlikle yani öyle hızlı bir artış sayısalda hani pek yok.
Hızlı bir artış yok.
Fende de yok, matematikte de yok.
Yok. İşte eşit ağırlıkçılar o yüzden bir telaşa düşüyor. Ya diyor ki acaba ben yanlış mı çalışıyorum, yapamıyor muyum diyor.
Hı, ben matematik yapamıyorum diye o psikoloji oradan.
Psikolojiye giriyor. Aynen, çünkü sosyale bir çalışıyor adam, beş net arttı. E matematiğe çalışıyor, aynı yapamıyor. Arkadaşlar burada yapacağınız şey bakın bir, ön yargılarınızı yenmek. Ön yargıları yenemezlerse yapamazlar yani, açıkça söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü adam sürekli dersin başında aa acaba yapamayacak mıyım? Bilmem ne olacak gibi.
Evet. Bunu düşünmekten öğrenemiyor bile.
E, bunu düşünmekten yani o odak noktasına erişemeyecek. İki, bir de şöyle bir şey var ya, matematik çözmek zevkli biraz, matematik, geometri. Hani bir şeylerle uğraşıyorsun, karalıyorsun ya.
Hı hı.
Adam çözebildiği konulara full yöneliyor. Ya atıyorum rasyonel sayıysa veya türev de olabilir, hiç fark etmez.
Hı hı.
Türeve yöneliyor. İntegral kalıyor orada. Ya kardeşim sen türevi biliyorsun, yapıyorsun. Geç diğerine.
Hı, yani iyi yaptığı şeyde daima kalmak istiyor, orada çalışma yapmak istiyor.
Bunu
O yüzden yeni konulara geçemiyor, eksiklerini halledemiyor.
eksik genel halledemiyor. Eşit ağırlıkçı ve sayısalcı da olabilir. Bu yaptıkları ikinci büyük hata bu. Bir de Ömer şöyle bir şey var. Adamlar şöyle yapıyor. Yani bizim arkadaşlarımız direkt geldi ya, konuyu bitirdi. Soruyu çözdü. Diyor ki tamam ben şimdi yaparım. Ya şimdi matematik şöyle değil. Edebiyat gibi, tarih gibi üç beş soru tipi yok.
Hı hı.
Bir konuyla ilgili, hatta üçgenlerle ilgili mesela belki de bin çeşit soru tipi var. Sen karşına o dokuz yüz doksanıncı soru tipini getirince adam çözemiyorsun. Diyorsun ki sen dokuz yüze kadar gelmişsin ama doksan soru tipi daha kalmış.
Evet.
O yüzden burada benim tavsiyem, videomu izlediler. Veyahut hocaları da olmuş olabilir. Hani hocası da anlatmış olabilir dershanede.
Hı hı.
Bol bol soru çözsünler ve mutlaka çözümlü kaynaklar kullansınlar. Ya zaten artık klasik bütün kaynaklar çözümlü hemen hemen.
Evet.
Onları kullansınlar. Bir de tavsiyem, yapabiliyorlarsa internetten de dinleyebilirler yani soru çözüm videoları.
Hı hı. Ya açıkçası zaten matematik ve fizik için, ya tabii e, matematik için çoğunlukla diyebilirim hatta, şu çok kıymetli bir şey. Hoca size anlattığı bir yöntem gösterdi, bir yol gösterdi. Bunun hemen siz pratiğini yapmanız lazım. O öğrenme bilincinin oluşabilmesi için ya hoca nasıl yapıyorsa, hocanın yöntemi neyse mesela sen de onu bir nevi taklit edip kitapta yapman lazım. Bir pratiğini arttırman lazım. Soru çözmen lazım.
Yani. Ya aslında hani bir nevi onu öğrenmen lazım. Kafana yazman lazım. Çünkü ezberlemekle olmuyor açıkçası.
Hı hı.
Ee, biraz daha tekrar niteliğini taşıyor bu soru çözmeler. Açıkçası bunları yaparlarsa çok da büyük bir sıkıntı yaşamayacaklar. Ha, spesifik bazı konular var. Ya mesela ben kendim için, yanlış anlamayın. Ben katı cismi yapamıyordum. Çok zorlanıyordum.
Hı hı.
Şimdi bu spesifik konuyu ya normalde hocam bana anlattı. Gittim bu konudan özel ders bile aldım. Yani konuya özel özel ders e, aldım.
Hı hı.
Yine yapamıyorum. Allah Allah. E ne yaptım? Gittim fasikül aldım. Fasikülle yaptım. Bak normalde hani matematikte bir konuya gideceğim, özel ders alacağım, üstüne fasikül çözeceğim, test çözeceğim. Ya böyle bir şey mümkün değil. Ama o konu, geometri için konuşuyorum. O konu benim için hani bir kaçmazdı.
Evet.
Ama ne yaptım? Pes etmedim. Çünkü bir sorusu hem T Y T'de hem de A Y T'de var. Ya iki soru yapamadım düşünsene.
Hı hı.
Yani mesela burada yirmi dörtte kırk dörtten bahsetmeyecektik muhtemelen.
Özellikle hedefiniz yüksekse arkadaşlar biliyorsunuz A Y T için ya da T Y T için de öyle bir iki soru bile çok fazla değiştirebiliyor.
Ya bu spesifik konuları yapamamak demek bütün matematiği veya bütün geometri yapamayacakları anlamına gelmiyor açıkçası.
Evet. Bu arada sen eksiklerini belirleyebilmişsin. Yani bazı arkadaşlarımız onda da zorlanıyor olabilir. Hangi konuyu çalışacağını şaşırıyor. Ya da dedin ya hep ilk konulara çalışıyorlar falan.
Aynen. Şimdi Ömer biraz da ondan bahsedeyim. Ben nasıl belirledim? Şimdi benim belirlediğim konu dikkat edersen son konuydu. Diğer konuları iyi biliyordum yani.
Hı hı.
Üçgeni, dörtgeni, işte katı cismi falan.
Hı hı.
Ay, katı cisim diyorum, analitiği falan biliyordum. En son katı cisimde yapamıyordum.
Hı hı.
Şimdi eksiklerini belirleyebilmeniz için arkadaşlar öncelikle temel konuları halletmeniz lazım. Temel konular dediğim mesela geometride üçgen temel bir konudur.
Evet.
Ya bunu bir çalış. Bunu çalıştıkça hani diğer konularla ilgili de bilgi birikimin artacak açıkçası. Ya adam dörtgen deyince üçgeni soruyor içine.
Tabii. Yani burada bir sıralama var aslında.
Analitik üçgenden geliyor.
Öğrenme sıralaması var.
Var var.
Öyle tersten girilmez.
Aynı, aynısı matematik için de de geçerli. Yani sen işte e, rasyonel sayıdır, işte polinomdur, carttır, curttur, fonksiyondur mesela çarpanlara ayırma temel konular. Bunları bilmeyen biri gelince limite, türeve, integrale zorlanacaktır.
Evet.
E tabii peki nasıl belirlersin? Ya tamam ben temel konuları öğrendim. üç beş konudur. İlk üç beş konuyu öğrendim matematikten. Ama e, işte diğer konularda eksiğim olup olmadığını nasıl anlarım? Deneme. Çok basit.
Evet.
Ha, bir deneme değil tabii ki de. üç dört deneme çözersin. Ha, genel deneme de çözmene gerek yok. Konuyla yani dersle ilgili denemeyi alırsın.
Bölüm denemesini aldım, çözdüm.
Ha, bölüm denemesini aldın, çözdün. Ya olasılıkla ilgili her bölüm denemesinde iki soru var. altı soru toplam üç deneme çözdün.
Hı hı.
E sen beşini yapamadıysan demek ki burada büyük bir sıkıntı var.
Evet, onu belirlemiş oldun. Peki şunu soracağım.
Vakit düzenini nasıl ayarlıyordun? Yani matematiğe ne kadar saat çalışıyordun? Eş, şey, e, diğer derslere ne kadar saat ayırıyordun? Yani matematik senin en çok zamanını alan mıydı? Az mı çalışıyordun? Yani onun dengesini nasıl kurdun? Belki diğer eşit ağırlık öğrencileri de bunda zorlanıyor olabilirler.
Hmm, şimdi e, şöyle söyleyeyim. Hem eşit ağırlıkçı hem sözelcilere söyleyeyim bunu açıkçası.
Hı hı.
Biraz sayısalcılar böyle değil fen dersi için. Arkadaşlar matematik yapan gidiyor. Ya bu sözel için de böyle bu arada.
Hı hı.
Çünkü T Y T matematik çok önemli onlar için de. Burada ben o yüzden e, ders katsayısına göre en çok matematiğe önem verdim. Ama kendi zorlandığım spesifik olarak geometri bana göre matematikten çok daha zordu. O yüzden hani kendi e, bu kendilerine göre ayarlasınlar geometri biraz daha ön plana tuttum. Mesela günde dört saat çalışıyorsam bunun bir buçuk saati matematiktir, bir buçuk saati geometridir, kalan bir saati diğer derslerdi.
Hı hı. Ya o zaman rahatça şunu diyebilirsin. Sayısal derslere sözellerden daha çok çalışıyordun.
Daha çok çalışıyordum son aylara kadar. Son iki ay hani ben matematik falan çok çalıştığım için o diğer aylarda son iki ay kala biraz daha hani ezber derslere de yöneldim.
Hı hı. Evet.
O zaman yarı yarıya eşitlemiş oldum. Atıyorum dört saat çalışıyorsam iki saat matematik geometridir, iki saat sözel dersler, edebiyat, tarih, coğrafyadır.
Hı hı. Evet. O zaman önümüzdeki süreç için arkadaşlar hani matematiğe daha fazla önem vermenizde bir sorun yok. Yok ben eşit ağırlıkçıyım, sözelde daha çok ağırlık vermem lazım gibisinden bir şey yok.
Hı, yok öyle bir şey.
Aksine matematik çok daha kıymetli. Ki ben de mesela eşit ağırlık kısmını tam çözmemiştim ama şey eşit ağırlıktan bile güzel bir sıralamam vardı. Çünkü sayısal puan cidden sıralamanızı aşırı etkiliyor.
Sayısal kısmı.
Sayısal dediğim matematik kısmı yani A Y T'nin özellikle.
Matematik kısmı öyle yani. Arkadaşlar zaten beni hani ön plana atan e, benim netlerimde Türkçe'de beş yanlışım vardı ama T Y T'de matematiğim fulldü. E, böyle olunca da otomatikman eşit ağırlıklar, hani Türkçem iyi olmasa da eşit ağırlıklar arasında sivrildim.
Evet.
Türkçesi benden iyi olanlara. E, siz de böyle sivrilebilirsiniz.
Evet.
Burada bir de Ömer hani şöyle bir şey var. Arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Çok telaşlanıyorlar bu süre zarfında. Ya işte yapamayacağım, olmayacak. Bu kaygıları yenin arkadaşlar.
Hı hı.
Yani bizler üstün insanlar değiliz. Yani biz yaptıysak siz de yaparsınız.
Evet.
Hani
Ve birileri yapacak. Sizin senenizde de birileri yapacak.
aynen, aynen bu siz niye olmuyorsun?
Bu niye siz olmayasınız yani?
Ya her sene bir birinci çıkıyor, bir üçüncü, bir on ikinci, bir yirmi dördüncü çıkıyor yani. Ve bu insanlar hani çok da üst düzey insanlar değil yani, bir özellikleri de yok.
Evet.
Çalışmış adam, korkularını yenmiş, kendine güvenmiş. İşte senin dediğin veya benim dediğim tavsiyelere uymuş az çok. Kendine göre özelleştirip yapmış.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlemiş.
Evet.
Bunları yaptığınız zaman sıkıntı kalmayacaktır.
O zaman ben senin dediklerini biraz özetleyeyim. Sonra ikinci sorumuza hemen geçelim.
Tabii.
Yani dedin ki bir ön yargılı olmasınlar ve şey sözel derslerle kıyaslayıp ya matematikte ben net arttıramıyorum diye düşünmesinler. Biraz daha yavaş işliyor dedik.
Hı hı.
Ve sonrasında e, temel konulardan başlayıp bol bol soru çözsünler diyorsun. Hani konu nereden öğreniyorlarsa gerek video gerek hocalarından.
Ya sıralamayı takip etsinler.
He, sıralamanı takip etmeleri lazım dedik. İlk baştan işte temel konuları bilmeden sonraki konulara atlamasınlar.
Atlamasınlar.
Sonrasında da denemelerden yine eksiklerini fark ettikçe geri dönecekler zaten. Bu şekilde sayısal derslere önem vermeleri gerekiyor.
Kesinlikle önem vermeleri gerekiyor. Bir de sözünü kesiyorum ama şurada şuna da girmek istiyorum. Okul puanı E, kısmı ya şok takıyorlar kafalarına. Benim o Benim O B P'm yetmiş sekiz arkadaşlar.
Evet evet o da çok geliyor. O B P'm şu kadar.
Yani çok düşük hani evet evet yetmiş sekiz oluyor.
Gerçekten mi?
Demek ki oluyor yani. yirmi dörtten kaça attı? otuz beşe attı. İlk yüzde atmaz sayısal ve eş, ay, eşit ağırlık ve söz, sözelcileri, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ya çok bir atış olmuyor açıkçası. Yani O B P düşük olsa da dokuz on on birde doğru düzgün çalışmasanız da bir şekilde oluyor bu yani, emin olun.
Açıkçası ben şaşırdım şu anda çünkü ben de O B P'yi mesela sayısalda biraz daha geri atıyor. Benim de iyi olduğu halde bir, bir miktar atmıştı.
Geri atıyor tam ya.
Ama güzel ya. Dediğiniz ya bunu çok soruyorlar. Bunun aslında arkasında şöyle bir endişe yatıyor. Yani nasıl diyeyim, bir kaybetmek için bir sebep aranıyor galiba. O da O B P oluyor yani.
O, o, O B P ol. Ya arkadaşım tamam, O B P'n diyelim ki Ömer'in doksan altı, benim de yetmiş sekiz olsun atıyorum.
Hı hı.
Aramızda en fazla kaç soru oynuyor ki Ömer? bir veya iki soru oynuyor.
Evet, ya bir iki soruda aslında çalışmanla kapatabileceğim bir şey.
Aynen çalışma. Ben Ömer yedi saat çalışıyorsa atıyorum. Ben de yedi saat on beş dakika çalışayım da o iki soruyu Ömer'den önde yapayım ve Ömer'le eşit seviyeye geleyim.
Evet.
Yani bunu önem verin ya. Çok soru geliyor O B P düşük diye.
Evet.
Benim de düşüktü. Olabilir.
Evet.
İkinci sorumuz neydi?
İkinci sorumuz şu. Matematik hakkında bolca konuştuk. Başka önerin var mı? Yani sonuçta sen çok iyi bir sıralama yaptın. Hem eşit ağırlık hem sözelde. Bununla alakalı önerebileceğin, ya arkadaşlarımız şunu kesin yapsınlar, şunu yapmadan geçmeyin dediklerin var mı?
Şimdi Ömer, ondan da şöyle bahsedeyim. Edebiyat kısmından önce bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Edebiyat kısmında bir sürü yazar var. Özellikle Cumhuriyet Edebiyatı'nda bazı spesifik yazarlar vardır. Yani bunlar zaten her yıl sorulan. Mesela bir tane örnek vereyim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu adam sorulmadığı bir yıl ben görmedim şahsen. Her yıl sorularını çözdüm.
Hı hı.
Hemen hemen her yıl var. Bu adamlara daha çok önem versinler. Bunları nereden erişebilirler? Ben kendim de paylaştım. Veya kendi edebiyat hocalarına sorarak da erişebilirler. Birinci tavsiyem bu.
Hı hı.
Edebiyat kısmında özel yazarlara çalışsınlar. Kalanlara çok da önemli değil. İkinci tavsiyem arkadaşlar, tarih kısmında şöyle yapsınlar. Tarih kısmında e, bazı önemli konular var. Mesela Osmanlı yükselme, Atatürk dönemi, Cumhuriyet dönemi.
Hı hı.
Bu tür konularda işte ilk Türk devletleri ve İslam e, dönemi geliyor. Yani İslamiyet dönemi geliyor. Bu dört beş konuya önem verirlerse halledeceklerdir. Bir de şöyle bir şey de söyleyeyim. Şimdi Ömer, bu profesörler soru hazırlayınca mutlaka gündeme bakarlar değil mi? Sen hazırlayan bir profesör olduğunu düşünsene. Ya ben hani ne soracağım diye düşünürken gündeme hiç bakmaz mısın? Bak virüsler ön planda, deprem ön planda, e, şu anda e, Suriye meselesi ön planda ve bir meselemiz daha var, doğalgaz meselesi.
Evet.
Bunlar soru olarak yansıyabilecek şeylerdir.
Anladım. Yani o gündemin etkileri sınava yansıyabilir diyorsun.
Bak ben sana bir örnek vereyim mi? Geçen yıl Umman sorusu diye bir soru geldi. Ben kendim yanlış yaptım. E, tek yanlışım oydu sosyalden.
Hı hı.
E, Umman sorusunu yanlış yaptım ama Umman'ı neden sorduklarını çok merak edip araştırdım. Umman'ın eski kralı Türk asıllıymış ve ölmüş. Vefat etmiş yakın bir tarihte. Ya görüyor musun aradaki bağlantıyı?
Hı.
Adam gündemi takip eden biri Umman'ın nerede olduğunu bilecek ve yapacak soruyu.
Evet.
Ne kadar uç noktadan getirip yap, yapıştırıp sormuşlar. Yoksa yani Umman sorusu niye soruldu ben anlamadım yani sınavdaki.
Evet.
Böyle olabiliyor. Depremlerle ilgili bir soru gelebilir. Yani çünkü depremler ön planda. İşte Rusya e, Devlet Başkanı Vladimir Putin geldi, açılışını yaptı, doğalgazla ilgili bir şeyler var.
Hı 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 hı. Hı hı.
Gelebilir. Yani olabilecek şeyler bunlar.
Evet.
Bunlara önem versinler bence.
Peki var mı başka eklemek istediğin bir şey?
Vallahi yani bu şekilde demek istediklerim şeyler. Şunu da son olarak söyleyeyim. Çalışmayı bildikleri kadar dinlenmeyi de bilsinler. Yani günde on beş saat çalışan falan varmış bana yazan. Ya arkadaşlar öyle öyle bünye kaldırmıyor. üç gün çalışıyorsun.
Bir de ne kadar verimli olacağını da hani düşünmek lazım.
He, ne kadar verimli o. Aynen. Ya işte şöyle bir arada aslında YouTube'da da denk geldim. Biri yapmış, yazmış işte bugün günde birlikte yüz saat çalışıyor, on sekiz saat çalışıyoruz, yirmi saat çalışıyoruz. Mümkün değil. Ya bilmiyorum sen yaptın mı ama ben yapamazdım.
Yok, ben o kadar yapmadım da biraz aşağısı. Şey e, dediğin gibi ama benim o çalışma sürem fazla olsa bile molalara gerçekten kıymet vermek lazım. Çünkü o molalar sizin veriminizi artıracak ve buna kanalda şeyden de değinmiştik.
Vermek lazım.
Hafıza açısından da mesela şu an öğrendin, güzel gidiyor ama gerçekten zihnin açıkken akılda kalıcılığı fazla. Yani sonuçta sizin bu bilgileri ileride hatırlamanız lazım. Ders bittiğinde o soruları çözdünüz ama sizde kalıcılığı ne kadar? O yüzden de molalarınıza dikkat etmeniz lazım.
Evet.
Bu videoda zaten konuştuklarımızın hepsi çok kıymetliydi. O yüzden çok teşekkür ediyorum Mert. Zaten e, buradaki arkadaşlarımız hani senin kanalında incelerlerse burada anlattıklarına benzer çok güzel içerikler bulabilirler. Bu yüzden arkadaşlar e, aşağıya açıklamaya da ekleriz.
Bulacaklar umarım.
Videonun sonunda da ekleriz. Ve senin kanalında inceleyip oradaki aslında içeriklere de ulaşabilirler. O yüzden arkadaşlar kanalında gitmeyi unutmayın.
Ulaşabilirler.
Açıklamaya da ekliyoruz. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.